Değerli hekim arkadaşlarım, koronavirüs salgını bildiğiniz gibi hem dünyayı hem ülkemizi ciddi şekilde tehdit etmekte. Sayısı 1 milyon 100 bini bulan sağlık çalışanlarımız en büyük gücümüz. Ne kadar zorlu bir mücadelenin içinde olduğunuzu biliyorum. Bu dönemde işin ağırlıklı yükü omuzlarınızda. Hep birlikte mücadeleye devam inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sonuna kadar.
Hastanelerimize bu dönemde yoğun maske ve ekipman tedarikinde bulunduk. Biliyorsunuz 24 milyon cerrahi maske, 3 milyonun üzerinde N95 maske, 1 milyon üzerinde koruyucu tulum ve gözlük dağıttık. Ne kadar hastayı erken dönemde tedavisine başlar, destek tedavisine başlar isek solunum sıkıntısı ve yoğun bakım entübe safhasına gelişini o kadar durdurabileceğimizi düşünüyoruz. Daha sitokin fırtınası başlamadan erken dönemde bu ilaçların başlamasının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çalışanlarımızı korumak noktasında da gayret içinde olmanız son derece önemli. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada sizleri de dinlemek istiyorum.
Biz yaklaşık 15 gün önce hastanenin 3'te 2'sini bu anlamda boşalttık. Tedbirlerimizi aldık. Hasta bekler konuma geçtik. Poliklinik sayımızı çok ciddi derecede azalttık. Acilde Covid hastalarını karşılayacağımız alanı belirledik. Yoğun bakımlarımızı belirledik.
Malzeme noktasında sorunumuz var mı?
Koruyucu ekipman konusunda da hiçbir sıkıntımız yok. Sahada gerekli her yere dağıtılmış durumda. Personelimiz bu anlamda kendini güvende hissediyor. Bu anlamda rahatız çok şükür.
Biz yaklaşık 3 haftaya geçen bir süreçte bu konuyla ilgili yoğun olarak çalışıyoruz. Başından beri hem bakanlığımızın hem de İl Sağlık Müdürlüğümüzün hazırlıklı olma aşamasında bize destekleri oldu. Bunun için de çok teşekkür ederiz.
Yoğun bakımlarımızı da her geçen gün ilave edebilirliğimiz söz konusuysa yoğun bakım imkanlarımızı arttırmaya ve yoğun bakıma da özellikle hastanın gelmeden tedavisini daha dikkatle, yakın takiple sürdürmenin önemli olduğu görünüyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum.